Yani Matild Manukyan dünyanın en büyük genel e, patroniçesidir.
Okurlar kitabın ismine çok takıldılar. Onu biraz açıklar mısınız?
Sadece okullara takılmadı. İstanbul Belediyesi de takıldı biliyorsunuz. Geriye dönüp bir kendimize baktığımız zaman ya bu nasıl oldu da oldu dememiz gerekiyor. Çünkü ikincisi Türkiye'de tarihin iyi ve doğru anlatılmadığını düşünüyorum. Afişlerini önce metrolara asmamak istediler. Asmadılar birkaç hafta falan. Ya da seks işçisi mi deseydim ya da bir de ayrıca yani hani dünyanın her yerinde teröriste terörist, fahişeye fahişe denir. Bu kitabın içinde de ben bir terörist ve fahişeden bahsediyorum. Yani terörist ve fahişe kelimeleri birer kelimedir. Terörist ve fahişe zaten e, kelime olarak olumsuzdurlar. Yani hakkında olumlu bir düşünce üretilmesi mümkün olmayan kelimelerdir.
Osman Hoca, kitap ağırlıklı olarak Genel Ev Patroniçesi Matild Manukyan'ı anlatıyor. Ve Matild Manukyan Türkiye'de altı defa vergi rekortmeni olan bir insandan bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Kimdir bu Matild Manukyan?
Türkiye çok kendine özgü bir ülke. Çok e, bütün ülkeler kendine özgüdür. Ama e, yani Matild Manukyan dünyanın en büyük genel e, patroniçesidir. E, bunun şakası falan yok. Türkiye, Matild Manukyan gibi bir önemli figür üretmiş bir ülkedir. Yani e, Fransa'da var başka örneği. Yani vergi borcu yüzünden e, Amerika'ya kaçmak zorunda kaldı. Geldiği zaman Amerika'dan hapiste yattı. Çok yakın bir örnek veriyorum size. Bunun e, Çin'i var, Japonya'sı var, şusu var, Amerika'sı var filan. E, bir ülke e, bir genel ev patroniçesini baş tacı yaptı. Vergi e, rekortmeni olarak ona e, ödüller verdi, plaketler verdi. Devlet adamları kapısı, kapı, kapılarda karşıladılar. Sanayi Odası Başkanı elini sıktı ya da ne bileyim işte aklınıza gelebileceği gibi, düşünebileceğiniz gibi bütün politikacılarıyla, İstanbul Emniyet Müdürü'yle, Beyoğlu Emniyet Müdürü'yle, İstanbul e, Vergi Dairesi Başkanı'yla, İstanbul'un Başsavcısıyla alakaları olan bir kadındı. İlginç bir durumdur. Yani Türkiye açısından bu ilginç bir durumdur. Şimdi bu iyi midir, kötü müdür diye söylemiyorum bunu. Ama bir vaka olarak baktığınız zaman çok özel bir durumda karşı karşıyasınız. Bu tür şeylere çok alışkın bir toplumuz. Hakikaten bizi e, liberal ya da hoşgörülü ya da ne bileyim mutlu insanlar ülkesi haline falan getirmiyor. Yani hep şeyle iftihar ederiz. Geçmişimizle iftihar ederiz. Ne bileyim işte yani e, asaletimizle iftihar ederiz. Ondan sonra adalet duygumuzla iftihar ederiz. Ne bileyim misafirseverliğimizle iftihar ederiz. Hep iyiyizdir yani biz Türkler. Ama bir Matild Manukyan'ı üreten de bir ülkeyiz bir taraftan yani. Hani geriye dönüp bir kendimize baktığımız zaman ya bu nasıl oldu da oldu dememiz gerekiyor. Çünkü kolay bir hikaye değil yani. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şeyi biz ürettik. Altı dönem, belki de yedi dönem, altı dönem diye hatırlıyorum şimdi. E, vergi rekortmeni yaptık. Şimdi bunu düşün, bir oturup düşünmemiz lazım. Ben bunu yapmaya çalıştım. Yani bu işin Matild Manukyan'la ilgili kısmı. Ama Matild Manukyan e, kitabın e, birkaç ekseninden bir tanesi.
Okurlar kitabın ismine çok takıldılar. Onu biraz açıklar mısınız?
Sadece okullara takılmadı. İstanbul Belediyesi de takıldı biliyorsunuz. E, afişlerini önce metrolara asmamak istediler. Asmadılar birkaç hafta falan. Ondan sonra e, Sayın Başkan'a ben bir açık mektup yazdım ve anlattım. Yani terörist ve fahişe kelimeleri birer kelimedir. Dünyanın her yerinde kullanılır. Terörist ve fahişe zaten e, kelime olarak olumsuzdurlar. Yani hakkında olumlu bir düşünce üretilmesi mümkün olmayan kelimelerdir. Ve ayrıca kelimeler kelimelere yasak konulmaz. Yani ne deseydim mesela fahişe yerine? Yani aklınıza gelen bir kelime var mı bilmiyorum ama yani hani hayat kadını mı deseydim?
Ya da seks işçisi.
Ya da seks işçisi mi deseydim? Ya da bir de ayrıca yani hani dünyanın her yerinde teröriste terörist, fahişeye fahişe denir. Bu kitabın içinde de ben bir terörist ve fahişeden bahsediyorum. Yani e, okuyucuların hepsini birden mutlu etmek mümkün değil. Siz de biliyorsunuz bunu. Ama bana olan geri dönüşlerde e, kitabın çok isminin çok çarpıcı olduğunu, çok dikkat çekici olduğunu söyleyenler de var. Yani onun için kitapların ismine çok fazla takılmamak lazım.
Peki hocam.
İçinde ne yazdığına bakmak lazım.
Okuru bol olsun diyoruz tekrar.
Teşekkür ederim.
Matild Manukyan'ın mal varlığı ile ilgili biraz internette araştırmalar yaptım, okumalar falan yaptım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir de size sormak istiyorum. Matild Manukyan öldüğünde arkasında beş yüz daire, elli dükkan, dört han, dört yazlık, iki yüz yirmi ticari taksi plakası, otuz yedi genel evi, kırk bina, iki fabrika, yat, <laughs> dört otomobil, lüks otomobil, bir otel arkasına bıraktı ve evet öldü.
Avrupa bankalarında milyonlarca dolar, milyonlarca.
Öldü. Sorum şu hocam. Bu mal varlığına ne oldu?
Şimdi bu mal bir, bir tane zaten şey vardı. E, mira, e, evet evet hepsi doğru.
Verdiğim rakamı doğru mu bu arada? Öyle mi?
Hepsi doğru. Hepsi doğru. Benim araştırmalarım da bu doğrultuda. Yani üç aşağı beş. Mesela ne bileyim yazlık dediniz siz. Yazlık dediğimiz şey e, Büyükada'da e, kocaman bir şeyden bahsediyoruz. Yani e, konaktan bahsediyoruz. Yani Büyükada'nın o güzel evleri var ya, onlardan birinden bahsediyoruz. Yani hani öyle bir yazlık değil. Kumburgaz'da bir <laughs> yazlık dairesi falan değil yani. Bir tane şeyi vardı zaten. E, varisi vardı. Oğlu. E, ona intikal etti. Bu arada birileri çıkıp şey dediler. Yani biz de Matild Manukyan'ın varisiyiz dediler. Ve aileler falan çıktı, dava açtılar falan. Ama sonunda kanıtlanamadı. Yani sonunda e, oğluna kaldı. E, vergilerini falan ödedikten sonra, veraset, veraset intikal vergilerini ödedikten sonra falan e, oğlunun eline e, ne kadar para kalmıştır, ne kadar e, şey kalmıştır, mal mülk kalmıştır. Bu arada bunun ne kadarını mafyaya kaptırmıştır falan, ben bunları bilemem. Yani bunları kimse de bilemez. Kalan servet böyle birileri arasında bölüşülmedi. Böylece bir, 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 bir büyük servet olarak oğluna kaldı. Oğlundan da torunlarına kaldı.
Türkiye'nin şehvet merkezi olan Beyoğlu'nun göbeğinde herkesin bildiği Zürafa Sokak. Zürafa Sokak'taki genel evler yıkıldı ve e, kültür merkezi yapılacak. Çalışmalar o yönde. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Yani şimdi bu bize Türkiye Cumhuriyeti'nin bir ürünü değildi. Bize Osmanlı'dan miras kalmış bir yerde ve sanıyorum yani hani Osmanlı'dan öncesi var bunun, çünkü orası bir liman. Liman etrafında büyüyor, yani Orta Çağ kentlerini falan da hatırlayın, göz önünde bulundurun. Kent limanın etrafında gelişir, büyür. Denizciler denizden döndükleri zaman gemiden zor inerler. Ve ilk çıktıkları yerde bizim burada Galata Limanı'dır. Galata e, Köprüsü'nün işte Boğaz, Boğaz'a bakan kısmında bir vadidir orası. Yani hani bir tane iki tane sokak falan değil. Orası öyle bir vadidir. Oranın bir kültür vadisi haline gelmesi tabii çok sevindirici bir şey. Çünkü yani binalar açısından falan baktığınızda da bozulmadan kalabilen binalar var, sokak araları var ve hoş bir atmosferdir orası. Şimdi tabii genel evlerin oradan kalkmış olması, oranın bir kültür vadisi haline geliyor olması İstanbul açısından eğer böyle muhafaza edilebilirse tarihsel bir şey doku kaybına maruz kalmadan gerçekleşebilirse bu hakikaten çok sevindirici olur. Yani İstanbul'un bu tür merkezlere ihtiyacı var. Çünkü tarihi yarımadanın dışında neredeyse dokunmadık yer bırakmadık İstanbul'da. Yani berbat etmediğimiz bir yeri kalmadı İstanbul'un. Yani bir tarihi yarımadada da işte yani belli koruma alanı altında olduğu için birazcık muhafaza edilebildi. Hiç olmazsa orası bu nedenle de olsa bize bir miras olarak kaldığı için sevinmeliyiz. Yani merak ediyorum yani nasıl bir şey ortaya çıkacak, nasıl bir kültür merkezi olacak filan ama korunabilecek olması sevindirici.
Romanda tabii ki Asala da var. Asala terör örgütü, Ermeni terör örgütü.
Evet.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda özellikle yurt dışında Türk diplomatlarına karşı yürüttükleri suikast girişimleriyle adlarına söz ettiler Asala.
Evet.
Bir de sizden dinleyelim. Nedir bu Asala terör örgütü ve hani o döneme baktığımızda, yetmişli yıllara baktığımızda nasıl bir e, ortam vardı, nasıl korunuyordu, nasıl büyük devletler tarafından destekleniyordu, korunuyordu ve Türkiye'den ne istiyorlardı?
Evet. Türkiye içine oynanan bir ülke. Yani bu coğrafyada e, Türkiye gibi genç nüfusu fazla olan, dinamik olabilecek, dinamik olma potansiyelleri e, taşıyan bir ülkeyi rahat bırakmak e, emperyalizmin e, yap- yapabileceği bir iş değil. İstese de yapamaz bunu. Yani sonuç olarak emperyalizm dediğimiz şey dünyayı düzen, dünyayı dizayn etmeye ve e, kendi ülkesini emperyalizmin e, getireceği girdilerle zengin etmeye çalışan bir düzen. Bunu biliyoruz yani hani bu e, çeşitli metotlarla yapılıyordu. Şimdi bunun yani hani son elli yıldır ne bileyim işte yani altmış yıldır yetmiş yıldır filan bunun e, içeriye oynama şeklinde yapıldığını hem parayla hem içerideki dinamikleri harekete geçirerek yapıldığını görüyoruz. Mesela Türkiye kırılgan bir ülke. E, nedeni büyük bir mozaikten bahsediyoruz. Burası bir kesişme noktası. E, dinler var, mezhepler var, e, etnisiteler var. Yani e, içinde e, radikal unsurlar olan e, bir ülkeden bahsediyoruz. Şimdi neresinden yakalarsanız orasını e, didikleyebileceğiniz ve birbirine düşürebileceğiniz bir toplumsal mozaik söz konusu. Yani ne yapabilirsiniz? Alevilerle Sünnileri birbirlerine düşürebilirsiniz. Hatırlayın Maraş olaylarını, Çorum olaylarını falan. Hatırlayın Sivas Madımak e, olayını.
Yani e, ilericisi gericisi olan bir ülke. Yani ya da şöyle başlayalım ona, Sovyetler Birliği'nin ve Amerika'nın iki kutuplu ülke olduğu zaman üzerine oynanabilecek kadar e, sosyalisti, komünisti, solcusu olan ve aynı zamanda da işte ona karşı e, üretilmiş gladyosu olan bir ülke. Milliyetçisini mobilize edebilecek, ondan sonra işte e, muhafazakarını mobilize edilebilecek bir ülke. Yani hatırlayın yetmişli yıllarda, yetmiş beşten sonrasında özellikle günde yirmi beş kişinin öldüğü bir ülkeden bahsediyoruz. Yani bu insanların hepsinin bellerinde silah olduğunu düşündüğünüz zaman ya da ne bileyim yarısının belinde silah olduğunu düşündüğünüz zaman bu silahlar bir yerlerden geldi. Yani şimdi e, aynı şekilde Ermenisi, Rumu, e, Kürdü, Lazı, Çerkesi olan bir e, mozaikten bahsediyoruz. Yani bunlardan hangisine dokunursanız oradan bir geri dönüş alırsınız. Yani mesela Ermeni, Ermenilik meselesi, Ermeni meselesi böyle bir meseleydi. Türkiye'nin makul, aklı başında Ermenilerin yaptığı bir şey değil bu. Ama sonunda e, Türkiye'de bir, böyle bir damar var. Yani Türkiye, özellikle diasporada yaşayan ya da Ermenistan e, kısmında yaşayan e, ya da İran'daki, Lübnan'daki yani yoğun Ermeni nüfuslarının bulunduğu, Irak'taki, yoğun e, Lübnan'daki, işte e, Suriye'deki e, yoğun Ermeni nüfuslarının bulunduğu yerlerde e, Türkiye e, kaşındığı zaman sorun üretebilecek ülke. E bunun gayet iyi farkında emperyalistler. Bir dönem mesela işte e, Ermeni kartını oynadılar, karşılığında Asala da buldular. Asala gibi bölük pörçük öteki Ermeni e, terör örgütlerini de buldular. Yani e, bunun karşılığında işte P K K'da buldular mesela, en azından en, en yakın örneği budur yani. Yani bu kaşınmadan olacak ya da ne bileyim organize edilmeden olacak. Yani para dökülmeden olacak, imkanlar seferber edilmeden olacak meseleler değil. Sonunda Asala özellikle diplomatlar açısından baktığınız zaman, yani Türkiye'nin dışarıda çalışan diplomatlar açısından baktığınız zaman çok can yaktı. Onlarca insan öldü, aileler perişan oldular, tedirgin oldular. Yani yurt dışında görev yapmak isteyen diplomatlar çok tedirgin oldular. Asala böyle bir örgüttü.
Osman Balcıgil daha çok dönem romanları yazıyor.
Evet.
Neden dönem romanları?
Birkaç alanda yazıyorum aslında. Dönem romanı var, biyografik romanlar var ve arka planda tarih olan romanlar var. Birincisi e, tarihi seviyorum. İkincisi Türkiye'de tarihin iyi ve doğru anlatılmadığını düşünüyorum. Üçüncüsü ben her şeyin bir işe yaraması gerektiğini düşünüyorum. Roman da buna dahil. Yani Ali Ayşe'ye aşık oldu ve neler oldu neler oldu filan gibi bir şeyin bana göre topluma, insanlığa kattığı bir şey yok. Yani yazdığım e, kitapların işe yaramasını istiyorum. En iyi bildiğim konular da galiba biraz tarihe dair konular. O nedenle bu alanda çalışmayı tercih ediyorum.
Peki nasıl bir çalışma süreci oldu? Kitap nasıl ortaya çıktı?
Şimdi bu o söylediğim üç alandan biri bir dönem romanı. Ben de işte bin sekiz yüzlerin ortalarından bu yana gelmeye çalışıyorum. Yani biraz geriye gittiğim, biraz ileriye gittiğim zamanlar oluyor. Tarihte yani geri ve ileri gidişlerde bulunuyorum ama Türkiye'nin yüz yılını anlamaya çalışıyorum. Ve bunu da yani hazır anlamaya çalışırken anlatmaya da çalışıyorum. Şimdi yetmişli yıllar çok özel bir dönemdir Türkiye'nin tarihinde. Yani Türkiye'nin tarihinde hangi dönem özel dönem değildir dersiniz, haklı olursunuz ama yetmişlerde çok e, önemli ve değişik şeyler oldu Türkiye'de. E, daha öncesini yazdım. E, avuçlarımda hala sıcaklığım vardı. Yani bir önceki dönemi yazdım. Bizi seksen, yetmiş beşe, yetmiş dörde, yetmiş üçe getiren dönemi yazdım. Ondan daha evvel en uzun Eylül'ü yazdım, ellili yılları. Yani İkinci Dünya Savaşı yıllarını yazdım. Putlar yıkılırken de işte bir başka perspektiften şeye bakmaya çalıştım. Gene İkinci Dünya Savaşı'na götüren yıllara filan. yetmişli yıllar belki Türkiye'de bugünün de bile izi olan altmışlı yıllar, ellili yıllar bizi bugünlere getiren yıllar. Ve o dönemde de çok özel bir e, kesit var. Türkiye bir iç savaş yaşadı. Bunu e, bir açıdan bir şekilde anlatmam gerekiyordu. Yani burada ne tür e, kırılma noktaları vardı? O kırılma noktaları bizi e, nerelere sürükledi? Şeyim bu, bakış, bakışım bu. Ve ben de ondan e, o yıllardan işte beş on yıl sonra gazetecilik yapmaya başladım. Onun serpintilerini de yaşadım. Yani tam o yılların içinde yaşamadıysam bile onun serpintilerini yaşadım. E, dolayısıyla hem ilginç olacağını düşündüm okuyucular açısından hem de yararlı olacağını düşündüm. Nedenim bu, yani bu konuyu seçerken. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Günde yirmi beş tane insan ölüyor. yirmi beş genç insan ölüyor. E, yurt dışında her sabah kalktığınızda gazetenizi açtığınız zaman bir e, diplomatınıza saldırıldığını okuyorsunuz. E, mafya almış, yürümüş. Her köşenin başında bir, bir, bir mafya e, var. Gördüğünüz gibi mafya e, sadece kumarhane çalıştırmıyor. Genel evinden siyasetine kadar her şeyi dizayn ediyor. Öteki tarafta namuslu ve namussuz politikacılar var. Bu ülkede yaşayan insanlar tarafından anlaşılması gerekiyordu.
E tabii ki öğrenci olayları.
Bir tür, bir tür, bir tür, bir tür pisliklerimizden arınma diyebilirsiniz buna.